Çok beklenen cappuccino rengi yok mu abla diyen gelinlerimiz için sesleniyorum. Cappuccino rengimiz elimizde mevcuttur. Harika pike takımını sizlere tanıtıyorum. Bu şekilde el örmesi, iki tane dantel yastığı. Harika, iki tarafı da dantelli çarşafı. Şu dokunun güzelliğine lütfen siz de bakın. Keşke siz de benim gibi kumaşına dokunabilseydiniz. Şu inceliği, şu zerafeti keşke siz de görebilseydiniz. Bu da pikesi. Şu işçiliğin güzelliğine sizler de bakın. Rengin uyumuna, kalitesine. Kumaşına bakın. Pamuklu kumaş, %100 kabartması var böyle bu şekilde. Keşke şu dokunuşu siz de hissedebilseydiniz. Harika kaliteli pikelerimiz. Size aynı pikenin nevresim takımı da mevcut. İsterseniz onu da göstereyim. İsteyen gelinlerimize bu şekilde set olarak da göndermeyiz. Bu da nevresim takımı. Aşağıda sunmuş olduğum size pike takımıydı. Dileyene takım olarak, dileyene sadece tek parça halinde de gönderebiliyoruz. Yurt içi, yurt dışı her yere kargomuz mevcuttur.